Ve işte geldi bayram, sevindirdi bizleri. Sabah erkenden giydik en güzel giysileri. İkram edilir şekerler, herkesin yüzü güler. Dileriz ki tüm günler böyle neşeyle geçer. İkram edilir şekerler, herkesin yüzü güler. Dileriz ki tüm günler böyle neşeyle geçer. Yan yana olamazsak da bir olsun kalplerimiz. Sakın aramayı unutma, bekler bizi büyüklerimiz. İkram edilir şekerler, herkesin yüzü güler. Dileriz ki tüm günler böyle neşeyle geçer. İkram edilir şekerler, herkesin yüzü güler. Dileriz ki tüm günler böyle neşeyle geçer.
Canım öğretmenim, bayramınız mübarek olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim, bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar.
Canım öğretmenim, iyi ki benim öğretmenimsiniz. İyi ki varsınız. Güler yüzlü öğretmenim. Şeker tadında bayram geçirmeniz dileğiyle Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Canım öğretmenim, benim öğretmenim olduğunuz için çok mutluyum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Elinizden öpüyorum.
Öğretmenim, bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, bayramınız mübarek olsun. Sizi çok seviyorum. Bayramınız mübarek olsun öğretmenim.
Bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
İyi bayramlar öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, bayramınız mübarek olsun. Nice bayramları, sizi çok seviyorum.
Bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, iyi ki benim öğretmenimsiniz. Bayramınız mübarek olsun. Ellerinizden öperim.
Öğretmenim, bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, bayramın kutlu olsun. Seni çok seviyorum.